Teknolojinin gelişmesi öncelikle insanlığın yaşam kalitesinin yükselmesini ifade eder. Teknoloji sayesinde insan kendisine ve çevresine daha fazla zaman ayırabilir. Teknolojinin günlük yaşamdaki somut yansımaları olan makineler, insanların hayatını kolaylaştıran en önemli unsurlardan biridir. Bir ülkede makine teknolojileri alanı ne kadar gelişmişse, refah seviyesi de o kadar yüksektir. Makine teknolojileri, endüstriyel makinelerin tasarımından satış sonrası hizmetlerine kadar uzanan geniş bir alandır. Bu alanda endüstriyel tasarım, makine ressamlığı, makine imalatı ve endüstriyel kalıp üretiminin yanı sıra bu makinelerin bakım onarımı da yapılır. Makine teknolojileri tüm sanayi sektörüne makine ve cihaz desteği sağlayan önemli alanlardan biridir. Bu alanın alt sektörlerinden biri olan makine imalatı, imalat sanayi içinde özel ve önemli bir role sahiptir. Makine imalat sektöründe tarımdan konfeksiyona, iş makinelerinden takım tezgahlarına kadar her türlü makinenin tasarım ve üretimi yapılır. Bu kadar geniş bir alana yayılan makine teknolojileri alanı tüm dünyada ekonomik kalkınmanın temelidir. Türkiye'de bu alanda ilerlemesini hızla sürdüren ülkelerden biridir. Makine teknolojileri tüm gelişmiş ülkelerde büyük önem verilen ve öncelikli sektör olarak tanımlanan bir alandır. Ülkemiz bulunduğu coğrafi bölgede makine teknolojileri alanında lider olmayı kendisine hedef olarak belirlemiştir. Makine teknolojileri alanında vazgeçilmez unsurlardan biri de araştırma geliştirme çalışmalarıdır. Bu çalışmalar kapsamında yeni makine türleri tasarlanır ya da var olan makinelerdeki çeşitli parça ve sistemler geliştirilir. Bu alanda görev yapan personelin eğitimli ve nitelikli meslek elemanlarından oluşması gerekir. Dolayısıyla bu alanda mesleki eğitimin güçlendirilmesi ve geliştirilmesi hayati önem taşır. Sektörde mühendisler, endüstriyel tasarımcılar kadar tekniker ve teknisyenlere de ihtiyaç vardır. Meslek liselerinin makine teknolojileri alanından mezun olan öğrenciler, teknisyen olarak iş hayatına atılabileceği gibi, meslek yüksekokulu ve fakülte düzeyinde öğrenim görmeye devam edebilir. İsteyenler yüksek lisans ve doktora yaparak bu alanda akademik çalışmalar da yürütebilir. Alanda hem üst düzey kademelerde hem de ara teknik eleman düzeyindeki meslek elemanlarının istihdam imkanları son derece geniştir. Dolayısıyla bu alanda mesleki eğitim almış kişiler iş bulmakta zorlanmaz ve çalışanların gelir düzeyi ülke standartlarının üzerindedir. Ayrıca sadece ülkemizde değil, tüm dünyada makine teknolojileri alanında nitelikli elemana ihtiyaç duyulduğu gözlenmiştir. Dünya ticaretinde ve ülke kalkınmasında çok önemli bir yere sahip olan makine teknolojileri alanında son yıllarda çok önemli ilerlemeler kaydedilmiştir. Bu alanda yer alan meslek gruplarının gelecekte de geçerliliğini koruyacağı açıktır.
Alanla ilgili ayrıntı için genel bilgi butonuna tıklayınız.